Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmur yağmış olmasına rağmen bunların yeri biraz kurumuş. Hızlandım bakalım. Şöyle yüzeysel olarak fıs fısla sulamak istedim bunları. Şöyle çıkanlar da var. Onları şöyle bir içine koyayım. Arkadaşlar. Ayaklarım da gözüküyor bu arada. Çorapsız sular dinleyememişler. Şunlar kocaman kocaman olmuşlar artık. Arkadaşlar. Şöyle yüzeysel sulama yapmak istedim bazılarını. Bazıları tabi haliyle balkonun üst tarafında olunca su görmemişler yağmurdan. Şöyle onları biraz sulayalım istedim. Bakın şu garaptan buraya alalı veri bebekleri nasıl da kocaman kocaman oldu. Bunlar da yer değişikliği çok önemli arkadaşlar. Bak bunların dipleri ıslak. Ama şu balkonun tarafında kalanlar kuru. Arkadaşlar. Böyle şu Cubic Frost. Bakın. Bu da çok güzel bir tırnaklı tırnak maşallah. Şu da çok güzel. Bunun sarı sarı çok güzel çiçekleri oluyor. Bu binata bunu da yeni değiştirmiştim. Bakın bebekleri büyümeye başladı. Maşallah bunlara yağmur çok güzel geliyor arkadaşlar. Çok sağlıklı geliyor. Muhteşem oluyor. Benim burada bir sürecim vardı. Onu sizinle beraber şimdi oradan çıkaracağım. Neden çıkaracağım? Çünkü yeni yani sevmedi değil, artık bir şaşırtma yapmam lazım. Çünkü burada bunun çoktan şu bakın şu kulübü. Bunun çoktan burada büyük atılım göstermesi gerekiyordu. Zannedersem bu şaşırtılması gerekiyor artık. Bir durdu, duraksama oldu. Evet. Buradan alınması gerekiyor. Bunu ben nereye dikelim? Şurada bir yer var. Oraya dikmek istiyorum arkadaşlar. Şurada. Bakın biraz büyüsün, buradan da alacağım ben bunu. Şu.
Şöyle. Biliyorsunuz büyükler arkadaşlar şey bir bitkiler, kocaman kocaman olan bir bitkiler. Onun için yeri geniş olması gerekiyor. Sıkışık yeri sevmiyorlar. Şöyle. Şimdiye kadar bunun kocaman bir bitki olması gerekiyordu. Bakın bunlar da kurumuş. Hatta bunları da bir şöyle bir paspas yapalım. Şöyle çok güzel bir tür arkadaşlar. Bakın. Burada bir koyayım. Paspasla temizleyeyim. Arkadaşlar bazı türlerim satışta, bilginiz olsun. Başlangıç setine arkadaşlar belirli türlerimi koyuyorum. Fazla olan özel türlerimden de varsa bir iki tane ekleme yapabiliyorum. Eğer isteyen varsa başlangıç seti 25-30 tür olabiliyor. Küçük olsun çok olsun diyenlere başlangıç seti hazırlayabilirim arkadaşlar. Ama diğer özel türlerim, mesela bunlar özel tür, elimde fazla varsa bunları tek olarak farklı fiyatta satışa sunuyorum arkadaşlar. Bunların fiyatları farklı oluyor. Mesela bunların çoğu üretimde şu an. Arkadaşlar şöyle bakın, şöyle bakın, çok seviyorlar böyle. Bakın şunun güzelliklerine bakar mısınız? Şöyle şuna bakın yani. Muhteşemler. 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 Artık şunun çiçeğini de koparmak gerekiyor buradan. Çiçeğini de koparayım bakın. Bunu da alayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, yarıda kesmek zorunda kaldım. Bir postacı gelmişti. Onun için yarıda kesildi. Bunun çiçeklerini şuraya diksem olur herhalde. Şöyle ikisini de yan yana diksem olur. Şöyle şunu da dikeyim. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle ikisini de yan yana dikelim bakalım. Bu çiçekler arkadaşlar bebek veriyor. Bakalım. Bakın buradan da çiçek sapları geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ama henüz bir yavru var mı bilemedim. Bunun yapraklarını almadım herhalde ben. Tamam, patates var, onu da alalım. Bakıyorum altlardan herhangi bir bebek ya da bir şey geliyor mu diye ama yok. Yaprak almaya çalışıyorum ama Allah çok şeydeler. Bakın bir patates daha. Bunların altı patates dolu. Arkadaşlar kompost olunca altında bunlar hep patatesli. Şöyle temizliyorum. Bundan da çıkmış. İnanın öyle bir köklü ki patatesler de dipten, anlatamam size. Yani imkansız ya, zor zor geliyor. Bu kadar yağmur yağdı. Yani dersiniz ki çok yükselecek yok. Çok iyi durumdalar şu an. Bakın şunların diplerinden yavrular geliyor arkadaşlar. Şunu da kellesini almıştım. Bakın. Şundan da o. Da kellesini almıştım. Onun da yavrusu geliyor. Şu süperbum. Şu metallica Rainbow. Bunu çok seviyorum. Bu da kendine gelmeye başladı. Hele şu kızıma bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Ne zaman bebek verecek acaba? Agava türlerinden arkadaşlar bu da.
Bu da çok güzel bir tür. Şu arkadaşlar çok güzel bir tür. Bayılıyorum, kökü gevşemiş gibi duruyor. Bunu bir sağlamlaştıralım. Neden öyle olmuş? Bakın bakın çıkmış, gördünüz mü? Tam oturmamış. Bakın oradan ama yeni kökler veriyor arkadaşlar. Yeni köklenme başlamış. Bakın şöyle yine göstereyim. Evet. Onu güzel bir oturtmam lazım benim. Şu altındaki yaprağı alayım. Bir dakika şöyle. Ama şu çok güzel bir tür. Muhteşem bir tür. Şöyle oturtturayım arkadaşlar. Orada olsun. Şurada bunlar yine susuz kalmışlar. Hasta olunca fazla yağmur bulamamışlar. Yine şuradan çıkan kırmızı var. Oturtalım. Bunları sürekli böyle nemlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diktiğim şeyi de bakalım birkaç gün sonra nasıl olacak bakın bakalım. Hepsi bakımı gösterecek olur. Çünkü orada bir gelişim sağlayamadı. Uzun zamandır orada duruyordu. Şurada da koyalım. Bunlar da büyümeye başladılar. Yavaş yavaş. Kasalara dikmiştim ben bunları. Bunlar satışta arkadaşlar. Büyük olanlar. İsteyen olursa. Burada bir benim perlem yaprak dökmüştü. Evet, iyi durumda. İştahlılarım. Şu an buradakiler gayet güzel. Şunlar bakalım patlayacak mı? Onları göreceğiz. Şu verigata afra. Bakın çok güzel renkleri var. Arkadaşlar. Çok hoş. Şöyle gelelim. Burada Şöyle bir bak, yönlendireyim. Şimdi çok güzel oldu. Çok güzel bir tür bu da. Kalanşolarımı kaybetmiştim. Burada büyüyorlar. Evet. Güzel oluyorlar. Burada kuzu kulağım da var. Bunların da yeri değişik arkadaşlar. Değiştirmem lazım. Size şunu göstereceğim. Arkadaşlar o kadar büyüdü ki bu serpel. Bakın şuna bakar mısınız? O kadar kocaman oldu ve arkadaşlar şunların yaprakların diplerine bakın. Tam yavrulama dönemi ve her yeri bebek dolu. Her yeri bebek dolu. Maşallah. Maşallah her yeri bebek dolu. Çok güzel oldular. Şunu da seviyor bu tür. Kışa da dayanıklı. Arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel oluyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Benim çocuklar yine bir kavga durumundalar. Döneceğim hemen. İşte böyle arkadaşlar. Saksılarımın son durumları bu şekilde. Hepsi de gayet güzel. Bazılarının saksıları değişecek. Bunları da sizinle beraber yapacağım inşallah. Bakın şurada bir verikatalı tesbihim var. Nasıl güzel oluyor. Küçük bir daldı. Güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Bunu da başlangıç setine koymuştum. Dallardan. Şöyle göstereyim. Şu da çok güzel bir tür. Bakın. Onun da çok güzel. Şu yani çiçekleri lale gibi nasıl güzel açıyor ya. Tırnaklı tırnaklı bakın. Bunlar hep güneş yanağıydı. Tabii soğuktan da etkilendiler. Bu saksım hep toparlanacaktır. Bakın arkadaşlar. Bakın hemen elimi dokanır dokanmaz yaprakları dökülüyor. Bunlar normal ama gayet güzel oldular bence. Olmaya da devam edecekler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.